Uzaktan alacağım seni.
Yok gel.
Çakırbeyli.
Az turuncu bak, kırmızılı yerinden oynama.
Okey. Arkadaşlar. Leone. Akarı.
3 kişi gözüküyor.
Paşam diyorum ya.
Arkadaşın yerini ayarladım.
Ver abi.
Hadi koşun.
8 çeker misin abi buraya?
Otele koşun. Patron, üstünüzü çıkartalım.
Çıkarmalım bence.
Aynı olmadığımız arkadaşlar var.
Bir şey olmaz. Çıplak yok zaten burada başka.
Bir kişi var ya.
Bir kişinin kıyafeti de koruma kıyafeti bizimkinden.
Buradan SMG gidiyor mu?
Konuşacaksanız yanınıza gidin.
Ya abi soruyorum işte nerede diye.
Arkada durmayalım önce.
Gördüm aşağı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Beyler sıkanlar var bak bizde.
Patron, helikopter.
Eğer helikoptere inerse onlar savaşırken biz arkadan peşleyebiliriz belki.
İnmeyecek ki öyle bir göt yok onda.
Bence de yok. 4 kişi ne yapsınlar?
Bize geldi.
Gidiyor gidiyor.
Takılalım ya.
Bir kere gider misin?
Kimse yanlış anlamasın da Çarkıbeli'nin hayatı sikildi Çakırbeyli'nin.
Kimseler duymasın.
Kapat kapat, duyamazdık bak onu.
Makaronları bastılar, bastılar makaronları.
Onu kapat, duyamıyoruz, duyamıyoruz. Kapat onu ya.
Evet çok Tamam bırak onlar kapışsın.
Ya kapat onu.
Siz hepiniz bu binaya gelin. O binadakiler, market taraf binadakiler hepiniz
Bak duyamıyoruz, telsizden duyamıyoruz. Şu arkadaş kim ya?
Diyorlar ki market binaları da, marketin tarafındaki binalar diğer tarafındaki
Ya oğlum bunu burada yapmayın bari ya. Adamlar şarkı yapıyor, dinliyor, oynuyor ya.
Geziyoruz.
Market açılıyor, market açılıyor, market açılıyor.
Market açılıyor, kapat.
Ya kapat şunu, kapat.
Duralım mı?
Ya kapat şunu diyorum, kapat kapat.
Müziği kapat.
Üf ya kapat diyoruz. Duyamıyoruz bak bir şey.
İçine girmeyeceğiz.
Ne taraftasınız?
Tamam gidelim o zaman. Havuza toplan havuza.
Hadi. Nereye nereye?
Havuzdan sola doğru.
Kimseye görünmeyin, kimseye görünmeyin. Önden, araya mesafe koy, önden size info vereceğim. Araya mesafe koy.
Helikopter bizi görecek.
Tren yayın sağından gidelim. Neresi oran?
İçeriye
O koşan kim bak, bizden biri orada geziyor ya karşıda.
Bot yeri var ya, bot yerinin orada var.
Yok, gözetme gözetme.
İkisi de sahilde. Kendi alalım mı? Kendi alalım, ende koy.
Aa Ateş abi geldi.
Ateş taşaklı ya adam bana benziyor baksana adam.
Taşaklı ateş.
Kendi alalım mı ende?
Susun harbi ne boş konuşuyorsun.
Susun ya, ne çok severim.
Koş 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 koş.
Koşun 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 koşun.
Beyler sola coverlanarak gidin. Sola
Mert uyuma, Mert uyuma Mert.
Beyler hadi koşun koşun.
Vedat'ı takip etsin herkes. Sağlı sağlı. Binaya yakın geçmeyin. Binaya yakın geçmeyin.
Bizden birisi AFK kaldı. Bizden birisi AFK kaldı.
Tamam, kendeye geliyoruz. Kendeye giriyoruz.
Sol endekte adam olabilir. Sol endekte adam olabilir. Sağ endeye alıyoruz beyler. Sakın sol endeye gösterme. Sağ endeye alıyoruz.
Sol endek dolu galiba.
Bekleyeceğiz sadece. Başka türlü adam düşürmek için yok, başka bir şey için kimseyle savaşmayacağız. Bekleyeceğiz. Ben diğer endek
11 kişiyiz burada. Gelin abi şuraya.
Heli geldi, heli geldi, heli geldi.
Heli geliyor.
Geri inşaatın. Beyler saklan öyle açma. Çalım alın bulun saklanın baba.
Sıkma güzel kardeşim, git saklan.
Helikopter alev oldu.
Babacım, babacım. Hadi ya bir kulübe arkası ne bileyim şu tahtaların altı bir yere saklanın ya, gözünü seveyim.
Şu an hendek aldılar, hendek.
Bilgimiz var, bilgimiz var. Burada bekleyeceğiz diğer değişime kadar.
Buradan konuşmayın güzel kardeşim.
Bir de abi herkes konuşuyor ya.
Tamam güzeliz, iyiyiz. Sıkıntı yok beyler. Sıkıntı yok. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim beyler, bir saniye. Hasan siz 3 kişi ayrı mısınız?
Evet onları çek. Gel bak, biri geldi şu an.
Evet biz ayrıyız Ömer.
O 3 kişi de buraya hemen
Tamam. Şükür lan şurada bizimkiler.
Ömer eğil, Ömer eğil.
Gitme gitme hemen, herkes arkasından gitmesin.
Sıkacak gördü.
Gelsinler gelsinler.
Artık uyumayı bırakın.
Çitten atla.
Kim o giden ya?
Arkasındakiler gel kırmızıdayız.
Bak gel gel, bu tarafa doğru gel.
Direkt karşıya doğru gel. Direkt gel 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 gel.
Gelir. Kırmızdayız.
Nasıl böyle yarak gibi.
İyiyiz iyiyiz beyler, iyiyiz.
Helikopter bayağı aşağı indi ha.
Can var mı? Bak
bekleyin.
Kemal'in başı gel, ben bikini karşı.
Kartını kullan buradan. Açıl biraz, açıl, mesafe koy.
Bura gel bura. Dışarıda durma bura.
Tamam buraya cover.
Motele toplan, motele toplan, motele toplan.
Herkes motor.
Tamam bitti, bitti. Bittiler Tyler, bittiler Tyler.
Ben 3 kişi vurdum.
Birim markete kaçtı.